Billur suyum, hasretim, özlemim, bereketim, selam canımdan aziz bildiğim memleketim.
Selam vatan uğrunda gazi erlere selam. Selam millet yolunda çarpan kalplere selam. Selam şanlı bayrağa her şeyden yüce selam. Selam onu yücelten yenilmez güce selam.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müdür Vekilim, Sayın Daire Amirlerim, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Bugün burada Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 82. yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz Kozağaç İlköğretim Okulu'nun hazırlamış olduğu kutlama programına hoş geldiniz.
Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Belediye Başkanı Sayın Mehmet Şentaş ve Okul Müdür Vekili Sayın Mehmet Ergene'nin halkın ve öğrencilerin bayramını kutlaması. Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın öğretmenlerimizden Servet Kurşun tarafından yapılması. Atatürk'ün gençliğe hitabesinin ve Türk gençliğinin andının öğrencilerimiz tarafından okunması. Gençlik adına konuşma ve Atatürk'ten veciz sözlerin öğrencilerimiz tarafından okunması. Şiirler, türküler. Türk ulusu ve Cumhurbaşkanımız adına şeref çağrısının yapılması. Kız ve erkek öğrencilerin gösterileri. Kız ve erkek öğrencilerin yarışmaları. Halk oyunları ve ödül töreni, geçit töreni.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, yakın silah arkadaşları, Türk büyükleri ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Ruhları şad olsun. İstiklal Marşı.
Soruldum. Seni, beni, dünya bilir Türkiye'm. Bir işmar et, cihan gelir Türkiye'm.
Hür yaşamak isteyen bir millet köle olamaz. Geçiremez boyuna tutsaklık çemberini. Al bayrağımın rengi dünya yıkılsa solmaz. Alamaz hiçbir kimse yurdumun tek yerini.
Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Şentaş ve Okul Müdür Vekili Sayın Mehmet Ergene'yi halkın ve öğrencilerin bayramını kutlamak üzere davet ediyorum.
Sayın köylülerim, çok değerli mesai arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tüm ülkemizde olduğu gibi kasabamızda da kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarla görevli arkadaşlarımız hitap edeceklerdir. Ben o hususlara değinmeden sadece kasabamın halkından bir ricam var, bir isteğim var. Bunu geçenlerde 23 Nisan bayramında da dile getirmiştim. Kozağacı İlköğretim Okulu Müdürlüğü'nün başarılarını da sıralamıştım.
Bu husustan dolayı da bacılarımız da dahil hiç olmazsa alkışlarının esirgenmemesini istemiştim. Bunda da cimri davrandık herhalde ki Sayın İlköğretim Okulu Müdürümüz bizzat mikrofona gelerek alkışlarınızı rica etti. Bayramımıza ilgi gösterilmesini, çocuklarımızın ve görevli konuşmacıların alkışlarınızla ödüllendirilmesini önemli rica ediyorum. Bu bayramın tüm ülkemize ve kasabamıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım teşekkür ederim. Saygıdeğer daire amirleri, kıymetli kozağaçlar, muhterem ambarcıklar, sevgili öğrenciler ve çok değerli meslektaş arkadaşlarım. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na hoş geldiniz. İnanın ki samimiyetimle söylüyorum, bugün Yüce Atatürk'ün Samsun'a çıktığı heyecan aynen içimde. Neden mi? Çünkü içim vatan sevgisi, millet sevgisi, toprak sevgisi, bayrak sevgisiyle yaşıyor. Sizler de bu sevgiyle büyür, bu sevgiyle hizmet ederseniz 19 Mayıs'larda siz de Atatürk gibi Samsun'da olma heyecanını yaşayacaksınız. Bayramınız kutlu olsun. Bir hususta okulumla ilgili iki tane duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle Çavdır Kaymakamlığı'nın 14-20 Mayıs haftalarında aile haftası etkinliklerinde kompozisyon yarışmasında anne sevgisini, baba sevgisini Türkçe öğretmenlerimle birlikte en iyi yazan, ilçede birinci seçilen Coşkun Özer'i bir adım öne alıp alkışlamanızı rica ediyorum. Coşkun biraz daha öne. Evet, bu öğrencimiz ilçede birinci seçilmiştir. Az sonra ödülünü almak için Çavdır'a gidecek. Teşekkür ediyorum Coşkun. Bir hususla bildiğiniz gibi bir aydır ilçemizde futbol müsabakaları var. Bu müsabakalarda bizi finale taşıyan bütün öğrencilerimi, 18 tane futbolcumu, bunun akabinde seyirci olarak destek veren bütün öğrencilerimi, aynı zamanda öğretmenlerimi, tüm kozağaçları ve ambarcıkları bu takımı hazırlayan Sadi Kutlu'yu ve Bahattin Özerci'ye de teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Nasıl sevinmesin, nasıl bu ülke? Hayrandır dost, düşman bugün hep Türkiye. Her zamandan daha bağlıyız vatana, bayrağa ve Atatürk'e. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı okulumuz öğretmenlerinden Servet Kurşun yapacaktır.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, saygıdeğer Kozağaçlı hemşerilerim, sevgili öğrenciler, kıymetli meslektaşlarım. Bugün bağımsız ve ülkesinin her köşesinde ay yıldızlı bayrağı şerefle dalgalanan, sınırlarında kahraman Mehmetçiklerin korkusuzca ve gururla nöbet beklediği Türkiye'mizde atamızın nedenli büyük bir insan ve devlet adamı olduğunu anlamak belki güçtür. Onun büyüklüğünü anlamak için tarihin yapraklarını geri çevirip milletimizin yaşadığı o karanlık günlere bir göz atmak gerekir. 1919 günü, 19 Mayıs günü Mustafa Kemal İstiklal Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'a ayak bastığı tarihtir. Bugünlerde ülkemizin manzarası hiç de iç açıcı değildi. Yol yok, cephane yok, asker terhis edilmiş, yıllardır süren savaşlarla memleket harap, halk yorgun ve yoksul düşmüştür. Topraklarımız doğudan, batıdan ve güneyden işgal edilmektedir. Ümitsizliğe düşmemek için hiçbir sebep yoktur. İşte bu ümitsizliği ümide, durgunluğu dinamizme, cesaretle ölme, esaretle ölme duygusunu, cesaretle ölme idealine, yok olmayı var olmaya, ezilmişliği inanmışlığa dönüştüren güç Mustafa Kemal Atatürk'ün aşk dolu vatan millet sevgisi ve onun dahi şahsiyetidir. 19 Mayıs bir ümittir. Bir yeni doğuştur. 19 Mayıs hayat dolu, canlılık fışkıran bir idealdir. 19 Mayıs yeniden diriliştir.
Kuvayi Milliye bu heyecanla coştu taştı. Türk gençliği ya istiklal ya ölüm diyerek bu heyecanla cepheye koştu. Onun içindir ki 19 Mayıs bayram ilan edildi. Kurtuluş Savaşı acı tatlı hatıraları ile bu bayramda ifadesini buldu. Değerli gençler ve çocuklar, bundan sonra görev ve sorumluluk sizlerindir. Çünkü bu milletin bir ferdi olmanın hakları olduğu gibi sorumlulukları da vardır. Bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimize, inançlarımıza, ideallerimize karşı görevlerimiz vardır. Geleceğimiz, mutluluğumuz buna bağlıdır. Bu sebeple yarınlarımız için çok iyi hazırlanmalıyız. Görevinizi ve onurunuzu her şeyin üstünde tutmalısınız. Ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bir bütün olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha hızlı ve daha güçlenecektir. Sevgili gençler, Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli Atatürk ilkeleridir. Atatürk büyük eserini siz gençlere emanet ederek şunu düşünmüştür. Gençlik ümitti. Gençlik canlı ve dinamik olmak demekti. Gençlik güçtü, kuvvetti. Gençlik gelecekti ve idealdi. Gençlik heyecandı. Gençlik büyük zaferdi. İşte bunun içindir ki 19 Mayıs Türk gençliğine armağan edildi. Hep zinde kalsın, hep geleceğe yönelsin, hiç ümitsizliğe düşmesin, inançla, bilinçle, teknikle, heyecanla yücelsin. Hep geleceğin yüksek medeniyet ufuklarında bir güneş gibi doğsun diye. Bu duygularla sayın misafirlerimizin, geleceğin teminatı siz gençlerin bayramını en içten duygularla kutlar, sevgi ve saygılar sunarım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Dertli oldum, verem oldum aşkından. Yunus oldum, Kerem oldum aşkından. Garip Oldum çıktığımda köşkümden, sıla sıla burcu burcu Türkiye'm, sana candır Türk'ün borcu Türkiye'm.
Kan akıttık, can verdik, öyle kavuştuk sana. Adın bile veriyor bahtiyarlık insana. Seviyoruz seni biz canımızdan ileri. Atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri.
Atatürk'ün gençliğe hitabesini 8A sınıfı öğrencilerinden Musa Yavuz Kurşun okuyacak.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve Cumhuriyet
Hatırlanacak bir anı bırakmak, özel olan tüm günlerinize anlam katmak için buradayız. Antalya Düğün Evim. Bizleri Instagram'da Antalya Düğün Evim sayfamızdan takip edebilirsiniz.